Merhaba sevgili aslan burçları. Ekim ayı kahve falınızı sizin niyetinizle içtim, kapattım. Falıma başlamadan önce kanalıma destek olup abone olduktan sonra e, bildirim zilini açalım arkadaşlar. E, videolarımı beğenip altına kalp de olsa yorum ya da e, iyileri aldım, kötüleri evrene gönderdim diye yazarsanız, bana destek olursanız çok e, memnun olurum. E, ne diyoruz? Neyse halın çıksın falın. E, aslan burçları e, dikkat diyorum arkadaşlar. Etrafınızda dost olarak düşündüğünüz bir kadın, e, yani ona böyle anlatıyorsunuz, yapmak istediklerinizi anlatıyorsunuz ama ondan sebep önünüze engeller çıkıyor arkadaşlar. E, bu kişiyi kısa zaman sonra bakışlarından anlayacak ve kendinizden uzaklaştıracaksınız. E, arkadaşlar böyle biraz fal olumsuz başlayacak ama ilerleyen yerlerde size güzel güzel şeyler de anlatacağım. Ee, böyle saçma sapan bir tartışmanın içinde olacaksınız arkadaşlar. Ee, yani trajikomik bir tartışma olacak. Ee, çünkü yalan söyleyen kişi kendi yalanına o kadar inanmış ki e, sanki böyle o gerçekmiş gibi siz de bunun üzerine bir tartışmaya girecek. Bu kişinin isminin içinde M ve İ harfleri var arkadaşlar. Ee, sonra bakalım arkadaşlar, bir deve görüyorum. Ee, devemiz ne anlama geliyor? Deve, hemen devemiz arkadaşlar çok güzel, yakın zamanda büyük bir kısmete e, karşınıza çıkacağını ifade eder. E, bu kısmet evli mülk de olabilir, mal mülk üzerine de olabilir ya da e, çalışma hayatınızda yoğun hale geleceğinize, bu sayede e, iyi bir kazanç elde edeceğinizi de ifade eder arkadaşlar. E, inşallah diyelim, e, falınızdaki deve e, gerçek hayatta da e, sizlere nail olur arkadaşlar. E, devam ediyorum falıma arkadaşlarım. Ee, böyle evinizdeki arkadaşlar bibloları, koyu renkli şeyleri bir atın. Çünkü içiniz bu aralar huzursuz, böyle negatif enerji halinde. E, nedeni bunlar arkadaşlarım. E, böyle nefes almakta bile güçlük çekiyorsunuz. Böyle fazlalıklarınızı atın, arının, e, biraz rahatlayın arkadaşlar.
Ee, bir kişinin vefatından dolayı e, siz sanki böyle bir vicdan azabı çekiyorsunuz. Diyorsunuz ki e, ben yeterince onunla ilgilenemedim, onunla e, yani ona yardımcı olamadım gibi böyle kendinizde içsel bir savaş halindesiniz. Üzülmeyin, gayet de güzel ilgilenmişsiniz, gayet de güzel e, onunla bir beraberlik geçirmişsiniz. E, problem yok, rahatlayın. E, burada falımda da bu gözüküyor arkadaşlar. E, Kasım ayının içinde beş sayısı olan bir günde güzel bir haber gelecek arkadaşlar. Böyle hiç bilginiz olmayan, belki de uzun yıllar öncesinde kalan bir hak iadesi olacak arkadaşlarım. Bu öyle az da bir miktar değil, güzel bir miktar sizin elinize geçecek. Hatta bundan dolayı da yaşamanızda köklü değişiklikler de olabilir. Devam ediyorum. Ee, iş sahibi olan arkadaşlarım için söylüyorum, aslan burçları için söylüyorum. Yeni fikirler, e, yolunuzu açacak yeni şanslar elde edeceksiniz. E, yeniliğe açık ve değişimden yana bir tutum içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Ve çok güzel kazançlar elde edeceksiniz. E, falımda bu öngörülüyor. Ee, arkadaşlar söylüyorum. Siz geçtiğimiz aylarda bir durağanlık yaşamışsınız. Bir e, yani böyle bir yavaşlama olmuş ama e, bu ay içerisinde bir yoğunluk yine ortaya çıkacak. Ve e, arkadaşlarım e, böyle hayatınızda e, yeni bir hobi e, ya başlayabilirsiniz. Kariyerinizde önemli değişiklikler olabilir. E, kişisel gelişiminiz için yeni fırsatlar, e, fırsatları yaratmak için adım atabilirsiniz, arayışta olabilirsiniz. E, yani sizin için Ekim ayında yenilik, değişiklik meydana geleceğinin habercisi olduğu kanısındayım. E, canım arkadaşlarım. Bunları da söyleyeyim, geçmeyelim es. E, bu değişiklikler e, özellikle statünüzü arttıracak, e, böyle güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Ekim ayı sizler için güzel, şanslı bir dönem olacak.
E, geçmişte aldığınız ama istediğiniz netice gelmeyen kararlarınız için e, üzülmekten, sıkılmaktan vazgeçin. E, gelecekle ilgilenme zamanı başladı arkadaşlarım. E, geçmişi geride bırakalım. E, bu kadar arkadaşlar. E, İnşallah falımdan memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi iyileri kendinize, kötüleri evrene gönderelim. E, falımı burada bitiriyorum. Başka burçların fallarında görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.